Baykar tarafından geliştirilen Bayraktar T B üç silahlı insansız hava aracı, bugün ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. Bayraktar T B üç, T C G Anadolu'da kullanılacak. T C G Anadolu gibi kısa pistli deniz platformlarına iniş kalkış yapacak Bayraktar T B üç'ün geliştirme faaliyetleri bir süredir Baykar bünyesinde devam ediyordu. Kısa süre önce hızlı taksi testini başarıyla tamamlayan ve touch-and-go yapan Bayraktar T B üç, bugün ilk uçuşunu da başarıyla gerçekleştirdi. Bayraktar T B üç, ilk uçuşu esnasında yaklaşık iki saat boyunca havada kaldı. Bir süre daha Keşan'da test faaliyetlerine devam etmesi beklenen Bayraktar T B üç, akabinde karaya kurulacak bir test platformundan iniş kalkış yapacak. Bayraktar T B üç, ilk uçuşu esnasında yaklaşık iki saat boyunca havada kaldı. Bir süre daha Keşan'da test faaliyetlerine devam etmesi beklenen Bayraktar T B üç, akabinde karaya kurulacak bir test platformundan iniş kalkış